Şimdi de zenginlik videosuna geçelim. Hemen bunun üstüne çıkarmış zaten. Hatta burada da herhalde bir ince bize de bir laf varmış. <laughs> Hiç ince değil abi bayağı sokmuşlar. <laughs> Devam. İzleyelim bakalım Mahsuncum izleyelim. Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et. Si senyor, usta ortaya <laughs> havyar yaptırır mı? git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım. Para ömrü ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor. Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Benden ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne harmanlık kaldı, hiçbir şey kalmadı. <laughs> Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olun. Olmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetimi. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek. Şimdi ben kısa yolda nasıl zengin olurum? Milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyorum. Bir tane Mel Holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerini iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim tosun payı doldu. Kaçtı gitti. Ben kendim bildiğim bile değil. Baba parası yiyorum. Bunu kocam adamla söyleyeyim yani. ne olacak? Başkasını mallı mı yiyorum? Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde CEO olarak çalışıyordum. Orayı batırdım. Gio. Geldim buraya dayımın şirketine CEO oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani ne olacak canım sağ olsun. Bizim ayda şirket çok. <laughs> Oğlum karakterler çok güzel olmuş bak çok güzel olmuş. Önceki videoda da aynı şekilde buradaki de bildiğin şeyler yani böyle. Ne olur en kötü gider. Bir tane tarafı... Tam böyle eşkal anladın mı böyle örnek kafamda düşününce tak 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 veriyorum yani. <laughs> kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimse eskide bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye. Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi. Ya adamlar kendini kaldırıp yere işte İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile 14 bin motor. Ben Mersin Limanı'ndan çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yapıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 elektrik faturası gelince ağlıyor yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 sene villam var. Ben aylık 40-50 bin elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın? o köy oynamak istesem 3 tane eskol çarmam gerekiyor benim. <gülüyor> <gülüyor> Bir gün parto oturuyorum böyle kara kara düşünüyorum lan ben bu milleti nasıl ya. Yani? Yani. Karşında da bir tane dilenci var sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate etti. 3 lira 5 lira ve akşam olunca baktım bir ton para topladım. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım internette Twitch diye bir varmış. Oturup akşama kadar oyun oynayın millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor en Ya ben anlamıyorum millet asgari ücret nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3 bin lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya. Geçen sabah fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renciye hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi El Vice aldım. Dedim ben de gidim Ali. Girdim dükkana gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım <laughs> kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. <laughs> Alt limit ne Tamam, Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere hepsini yaptım. Giymiyorum. Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor 50 liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. 100 lira atanın da sülalesine sövüyorum. Bilmiyorum ben kağıt seviyorum açıkçası. Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? <gülüyor> Çet. <Chat>. <gülüyor> yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. <laughs> Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya ama bak. Lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız <laughs> oğlum siz? Dögi. <laughs> Adana yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla para da kafaya takmasın. Bak deli olurlar kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zama alamayınca <laughs> işten çıktı. Şimdi bu kredi de kafa açıp parayı... <laughs> link yazak atıyor şette. Vurayım <laughs> dedi. Şimdi çocuk 5 parası kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün düş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü. Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendini niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya. Vallahi benim vatbe beni bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim, bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin. Amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem... Hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar. Ya insanın bu kadar parası olunca <laughs> ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstündeki yok mu? Adam perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama ben buna bin tıçağına 25 bin lira para verdim. Bu <laughs> parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacım onlardı. Ne yapıyorsun dedim. Lay dedi ben break hikmet üzüyorum. Oğlum dedim o bitmedi mi? E bitti daha yapacak bir şey yok yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat telefonu ben sana arayacağım dedim. Hemen Hollywood aradın. Dedim ki bana break hikmetin yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yaptı. Diiiiz. <laughs> Walter White, e, sonuna vurulmuştu ya aslında ölmemiş. Adana Kürtçü cezaevine düşmüş. Jesse Pickman da 0 G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan <laughs> duş çekken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var. Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her şey kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Bilim bilim, siyaset, tesisat, parke, boya her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor. Bakın bu ülkenin sadece %1'i zengin. <laughs> yani biz bu ülkede azınlığız Peki neden bu kadar çok fakir var <laughs> Ben size söyleyeyim Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor O da fakir oluyor E ben zenginim Ben çocuk yaparsam mantıklı Benim çocuğum zengin olur değil mi Her zengin 20-30 çocuk yaparsa Bu ülke zengin olur Herkes zengin olmuş olur O siktir Zenginin çocuğu harbi Oğlum Ana ne Oğlum çoğu mantıklı Bakın mantıksız bir yanı yok yani bunun <laughs> Vallahi mantıksız bir Yüce daha iyi. <laughs> bir düşünüyorum. Evet mantıksız bir şey yok. Kemal <laughs> 20 çocuk yaptı. <laughs> ...olur, ihya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorduğumuz bu. Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kak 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da ticaretebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım. Ya valla ben şu an hangi sektörde hizmet tam olarak bilmiyorum. Önüne kağıt bitiriyorlar. böyle ya en top sen ol ya. En top sen ol. <laughs> Şu ünvanı al artık üstümden. En topu da sen ol bu sonra yani. Ben bıktım bundan. Ben de baydım bundan ya. <laughs> top. <Burada şansım> lazım. <laughs> Efendim Esra'cığım. Tamam. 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 beni, Tamam. Tamam. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Gel. tamam. <laughs> bir dakika bekle. Tamam. İnsanla uğraşmak çok zor ya. Çek çek bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yere yatır bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? Sırı sıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anamı bacıma seviyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü söyleyecekti. Niye? <laughs> Dengenin milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona aklı bir gelecek sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce yaradan bana fantastik bir hayat yaşattın. Güzel. Tamam 17 dakikada bitirdin farkında bir daha söyle müzik çalıyordu. 17 dakikalık bir videoyu 17 dakikada bitirdin iki videoyu. Ama bir şey diyeceğim. E oğlum sardı, durduramadın deli, sardı. Evet. Aktı gitti deli anladın sardı. mı? Güzel, güzel. Like yağmur. <laughs> Kanka. En topu <laughs> Sen ol tamam. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum çok güzel olmuş idi ya. Buyurun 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 buyurun. Buyurun. şey diyeceğim kah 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 gülen <laughs> karga burunlu kız dediği mi senin diğeri mi sendin? Onu ben de tam ayıkamadım Enes işte çaktırmadım da çok. Çünkü uzun saç dedi onun da üstüne söyledi falan ya.